Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. E'azamallahu ecrekum ve ahsene ezâekum ve gafarallahu limerhumikum ila ruhi el-Fatiha.
Allah rahmet eylesin. Allah razı olsun, hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Ayağınıza sağlık.
Allah rahmet eylesin. Allah razı olsun. Başınız sağ olsun. Ben dün de Ahmet Başkanıma da arz ettim. Sacit kardeşimiz inşallah emre bil maruf, nehyanil münker şehididir yani biz. Öyle görüyoruz, öyle inanıyoruz inşallah. Bakalım öyle olsun.
Yani mihrap şehidi olmak çok herkes, herkese nasip olmuyor.
Aynı zamanda mihrap şehidi de. Evet.
İşte tarihte Hazreti Ömer'le Hazreti Ali'yle e, çok musamma olmuş bir kavram.
Evet.
E, namazdayken, kıyamdayken.
Evet.
Peki.
Hadisesi var. Hem de bu ikisini de birleştirelim, hem de taziyelerimizi arz edelim istedik. Hem de o konuyla ilgili istişarelerde bulunalım, görüşlerimizi ifade edelim istedik. Ben de Bismillahirrahmanirrahim. Ben Deniz Kemal Kemahlı, İskenderun'dayım, esnafım. Bir seneliğine Antep'e geçtik. Bu depremden dolayı bir mesele vardı, ondan dolayı. Kudüs ve Filistin üzerine çalışıyoruz. Biz daha önce de tahminim sizinle bir bu evet telefonla görüşmüştük Kürecik'le alakalı olarak.
Telefonla.
Neden beri o konu üzerinde çalışıyoruz. Filistin Kudüs üzerine çalışıyoruz genelde. Kudüsgün nokta com sitemiz var. Ee, ben Hacı abiyle de tanıtayım da ondan sonra yine detaylı şey yaparız. Mehmet Tunç abi Malatya'dan Mavi Marmara Gazisi. Ee, Mehmet abi de e, emekli, aynı zamanda esnaf, fakat depremde iş yerleri yıkıldı Mehmet abigilin de.